Hangisini tercih ederdin? Benle tanışmak mı yoksa bir daha ömür boyu hamburger yiyememek mi? İşte bu videoda bunun gibi zor sorular olacak. Herkes tercihini yorumlara yazsın. Ömür boyu sadece fast food yemek mi? Yoksa ömür boyu donmuş gıdalar yemek mi? Bence ömür boyu donmuş gıdalar yemek. Neden? Çünkü fast food sadece fast food ama dondurma, her şeyi dondurabilirsin. Brokoli de dondurabilirim. Avokado da dondurabilirim. Muz da dondurabilirim. Her şey olur. Her canın acıdığında iki yüz dolar almak mı? Yoksa her insana yardım ettiğinde yirmi dolar almak mı? Hmm, bunu biraz düşünmemiz lazım. Canım acıdığında iki yüz dolar, insana yardım ettiğimde yirmi dolar. Mesela şimdi benim bir insanı karşıdan karşıya geçirmem de yardım sayılıyorsa o. Çünkü canım acıdığında dersem günde kaç kez canım acıyor ki? Ya da bilmiyorum. Gidip canımı kendim bilerek acıtabilirim. Çöpleri toplayan insan olarak çalışmak mı? Yoksa böyle kanalizasyonlarda çalışmak mı? Hmm, bu kolay. Kanalizasyonlarda çalışmayı tabii ki istemem yani. Çöpleri toplamak bence daha okey. Sonuçta sokakları temizliyorsun yani. Bence güzel. Şimdi herkes safını belli etsin. Her zaman üşümek mi yoksa her zaman terlemek mi? Benim cevabım tabii ki her zaman terlemek. Çünkü üşümekten ölebilirsiniz ama terlemekten ölmeniz biraz zor. Ben kışı sevmeyen bir insan olarak kesinlikle terlemeyi seçiyorum. Tabii ki başka insanlara karşı ilişkim kötü etkilenebilir. Yani her yerim ter içerisinde falan ama üşümekten iyidir. Klima açarım. Yani en kötü klimalı yerlere giderim. Dünyadaki en çekici insan olup yalnız olmak mı? Yoksa dünyadaki en çirkin insan olup bir sürü arkadaşın olması mı? İşte bu zor. Yakışıklı ama yalnız mı? Çirkin ama çok arkadaşı var mı? Hmm. Aa, <laughs> seçemiyorum bunu ya. Çirkin ama çok arkadaşı var. Abi çünkü ben yalnızlığa gelemem. Hadi birinci gün yalnız kaldın, oyun oynadın. İkinci gün yalnız kaldın, oyun oynadın da yani yedi bininci günde yalnız ne yapacaksın ki? Şu an yüz milyon dolar almak mı? Yoksa her saniye katlanan bir kuruş almak mı? İşte matematikçiler bu soruyu hemen çözdü.
İşte matematikçiler bu soruyu hemen çözdü.
Tabii ki her saniye katlanan bir kuruş. Çünkü şimdi bak bir kuruşu aldın. Bir saniye sonra iki kuruş oldu. Bir saniye sonra dört oldu. Bir saniye sonra sekiz, on altı böyle böyle gidecek. yüz milyona kaç dakikada ulaşır acaba ya da kaç saatte falan. Yani bilmiyorum da yüz milyonu geçmeniz çok rahat. Artık hiç konuşamamak mı? Yoksa beyninden geçen her şeyi yüksek sesle söylemek mi? <laughs> Oo, bu çok zor. Bak mesela konuşamayınca ne kadar kötü değil mi? Bu çok kötü bir seçenek ama aklına gelen her şeyi söylemek de çok kötü ya. Mesela bir arkadaşım bir şey anlatıyor, ben böyle içimden şey düşünüyorum. Ya ne anlatıyor bu ya falan. Ben şimdi orada durduk yere bunu dersem ne olacak? Ne anlatıyorsun kral ya desem.
Ne anlatıyorsun kral ya desem.
İkisi de çok kötü, ben seçim yapmak <laughs> istemiyorum şu an. Hayır hayır, saçma şeyler düşünme, hayır.
Hayır hayır
Tamam, seçimimi yaptım, aklına gelen her şeyi söylemek. Yani biraz insanların kalbi kırılabilir ama yapacak bir şey yok yani, konuşamamaktan iyidir. Yazın mont giymek mi yoksa kışın tişört giymek mi? Bence kışın tişört giymek. Çünkü yazın mont giymek isilik eder her yerini ya. Böyle kırmızı kırmızı benekler çıkar, kaşınırsın. Bir de çok kokabilirsin yani. Kışın tişörtle onda da hasta olursun ama dışarı çıkmam. Tamam, dışarı çıkmam ben de. Herkes senden zeki mi olsun yoksa dünyanın en zeki insanı sen olacaksın ama peşinden hamsterlar gelecek.
Hamsterlar kimin umrunda abi yani, gelsin. Peşimden bir sürü fare gelsin, umurumda değil. Oyunu kazanmaya çok yaklaştığında Wi-Fi'nin kopması mı yoksa sadece evde Wi-Fi'nin olması mı? Hmm, bunu düşünmem lazım. Şimdi tam oyun oynuyoruz, Valo oynuyoruz falan. Clutch'tayım şu an yani bire beş kalmışım. Hepsini indireceğim. Şak! İnternet gitti. Bu çok kötü bir şey ama dışarı çıktığında mesela ne bileyim yani kumsaldasın, işte Insta'ya bakamıyorsun. Ya da en basitinden ben işlerimi yapamıyorum, YouTube'a video yükleyemiyorum. Tabii ki o yüzden oyunu kazanamamayı tercih ediyorum. Yani oyunlarda kazanmayalım ama bari sosyal hayatta kazanalım ya. otuz dakikada bir tuvalete gitmek mi yoksa her saat başı büyük tuvalete gitmek mi?
otuz dakikada bir tuvalete gitmek mi yoksa her saat başı büyük tuvalete gitmek mi?
<laughs> Bu çok kötü bir soru ya. Ama bence basit. otuz dakikada bir gitmek yani. Çünkü büyük olan daha zor abi. otuz dakikada giderim, halleder çıkarım hemen. Ama saatte bir gitsem mesela tuvalette de yarım saat kalsam zaten yani aynı şeye denk geliyor. Doğru söylediğin her an suratına bir tokat yemek mi yoksa yalan söylediğinde parmağını çarpmak mı? Bence yalan söylediğinde parmağını çarpmak iyi bir fikir olabilir. <laughs> Yani parmağımı çarparım ama orada tepki vermeyebilirim. Mesela şöyle bir olay düşünün. Kanka üstüm nasıl olmuş? Güzel mi? Üstü çok kötü olmuş bu arada. Aynen dayı çok güzel dedik. Ondan sonra ayağımı çarptım. <clears throat> Böyle kaldım. E, yalan söylediğim anlaşılmadı.
E, yalan söylediğim anlaşılmadı.
İstediğin her şeyi yemek mi yoksa bir daha hiç yemek yiyememek mi? Bence istediğin her şeyi yersin zaten. Ben istediğim her şeyi yiyebiliyorum şu an. Ama yemek yiyememek neden acaba? Yani eğer yemek yiyememeyi böyle bir hastalıkla bağdaştıracaksak diğerini seçeceğim. Ama hiç acıkmayacaksam artık bence bir daha yemek yiyememek. Çünkü yemek yemek çok saçma bir şey ya. Abi o kadar para veriyoruz, o kadar saatimiz gidiyor. Tuvalete gidiyorum yine acıkıyorum. O yüzden eğer bir daha hiç acıkmayacaksam ve her zaman kendimi tok, sağlıklı, dinç böyle hani gerekli vitaminleri falan almış hissedeceksem bence bir daha yemek yememek. İnsanların size yalan söylediğini bilebilmek mi yoksa hiçbir zaman yalan söylerken yakalanmamak mı? Yine zor bir soru ya. Gerçekten bu çok zor. İnsanlar bana yalan söyleyecek ama ben oradan telepatiyle bileceğim ya da hiç yalan söyleyemeyeceğim. Bence insanların bana yalan söylediğini bilebilmek çok önemli. Yalan söylemem yani. Daha niye söyleyeyim ki yalan? Ama bana söylenen yalanları hemen anlarım. mister Beast videosunda yer almak mı yoksa dünyadaki bütün şeker, çikolata her şeye sahip <laughs> olmak mı? Şeker, çikolata falan zararlı arkadaşlar. O yüzden mister Beast videosunu seçmeniz gerekiyor. Çikolata yersen çikolata yemiş olursun. Biraz da kilo almış olursun. Ama mister Beast'le tanışırsan belki hayatın garip yerlere gidebilir. Çöp kutusunu yalamak mı yoksa ay okuldaki tuvaletteki yerleri yalamak mı? <laughs> İkisi de değil. Ama eğer bir yeri yalamam gerekiyorsa çöp kutusunu yalamayı tercih ediyorum ya. Çünkü tuvalet çok kötü abi. Ya zaten klozet olmasa bile yerlerde klozet kadar pis. Bütün pislik ayakkabıyla beraber geldi. En azından çöp kutusunda ben o temiz bir yer yakalarım. Ben o köşeyi bulurum. Tek bacağın olması mı? Tek kolunun olması mı? Hmm, umarım hiçbir zaman böyle bir şey olmaz. Yani öncelikle güzel enerjimizi <laughs> bir gönderelim. Ben bunu cevaplamak istemiyorum ya. Gerçekten tadım kaçtı. Yok, ikisi de olsun. Abi niye olmasın yani? Olmaz. Yok, bunu cevaplamıyoruz. Hiç kimse bunu cevaplamasın. Ufak bir şat acı sostan içmek mi? Yoksa ufak bir şat soya sosu mu? Soya sosu bence çok kötü bir şey yani. Soya sosu yerine acıyı içmeyi tercih ederim.
Acı iyidir, hem yağ yaktırır, oh böyle bağırsakları falan açar, iyi olur. Ünlü bir YouTuber olmak mı yoksa ünlü bir aktör olmak mı? Cevabı size bırakıyorum. Benim yani bunu seçmeme gerek yok zaten. Ama eğer YouTuber olmasaydım neyi seçerdim? Yine YouTuber olmayı seçerdim. Çünkü aktörler YouTuber olma şansı biraz daha yüksek ama YouTuber'ların aktör olma şansı daha iyi. Yani bir taşla iki kuş vurabilirsiniz. İşte herkesi ikiye bölecek soru geldi. Hayatının sonuna kadar Minecraft oynamak mı? Yoksa Fortnite oynamak mı? Abi ben Minecraft'ı seçeceğim çünkü Fortnite oynamadım. Muhtemelen Fortnite oynamış olsaydım Fortnite'ı seçecektim ama dediğim gibi oynamadığım için ben Minecraft'ı seçiyorum. Klonun olması mı yoksa başkasının hayatını kontrol etmek mi? Oo, bir klon benim işimi çok kolaylaştırırdı. Tabii ki klonum olması. Düşünsenize, ben şu an dışarıda geziyorum. Klon Mert Gültaş videoyu çekiyor. Ya da sen düşün bunu. Sen şu an dışarıda geziyorsun. Senin klonun derslere çalışıyor, sınavlara giriyor, işe gidiyor falan. <laughs> Çok iyi değil mi? Klonum olması. Başkasının hayatından bana ne ya? Kontrol edip ne yapacağım yani? Bir daha favori yemeğini yiyememek mi? Herkes favori yemeğini yorumlara yazsın. Yoksa favori yemeğini ömrünün sonuna kadar yemek mi? Favori yemeğini ömrünün sonuna kadar yersen abi ondan sıkılırsın. Mesela düşünelim, benim favori yemeğim pizza olsun. Hadi bugün pizza yedim. Hadi yarın da yiyeyim. Hadi üç gün sonra da yemiş olayım da. Ya abi yedi yüz gün sonra ben pizza yiyemem. O yüzden pizza yemek yerine pizzayı hayatımdan çıkarayım. İstediğim her şeyi yiyeyim. Bence çok mantıklı. Yine zor bir soru. Geleceği görmek mi? Geçmişi değiştirmek mi? Aslında şimdi cümleyi kurarken zor olmadığını düşündüm. Geleceği görmek. Giderim milli piyango neye çıkacak ona bakarım ya da hangi maçı kim yenecek bakarım. Ona göre bir şeyler ayarlarım yani. Ama geçmişi değiştirmek bilmiyorum. Bence geleceği görmek daha iyi. Ekstra ayak parmağı mı yoksa ekstra el parmağı mı? Bence ekstra ayak parmağı olsun. Kimse de göremez. İnsanların ekstra ayak parmağınızı görebileceği tek yer kumsal olur. Orada da bir şekilde saklarsınız ya. Ama bilmiyorum, ekstra şurada da bir parmak iş görebilirdi. Yani şöyle de bir şey olsa aslında fena da olmazdı ya. Sıfırdan hiçbir şey hatırlamadan yeni bir hayata başlamak mı? Yoksa bütün hayatınıza tekrardan sıfırdan başlamak mı? Abi bence aynı hayata başlamayı tercih ediyorum. Çünkü yaptığım hataların hiçbirini de yapmazsam şu an efsane bir yerde olmuş olacağım. Ayrıca şu an tanıdığım insanların, yani ailemin falan beynimden silinmesini istemiyorum. O yüzden aynı hayata tekrar başlardım ama daha böyle mantıklı olarak başlardım. Bence videonun en zor sorusu, güneşe mi alerjiniz olsun yoksa suya mı alerjiniz olsun? Bence bunu cevaplamayalım. Yani evrene güzel mesajlar gönderelim. İkisine de alerjim olmasın. Çok zor çünkü. Hani ikisinde de yaşamamız mümkün değil. Sadece yanık yemekler yiyeceksin ya da her dakika yemek yediğinde dilini ısıracaksın. Hayır, <laughs> çok zor bu. Sadece yanık yemek mi yoksa her seferinde böyle Diye dilini ısırmak mı? Tamam, dilimi ısırmak olsun, tamam. Tadı güzel olsun da bari bir işe yarasın yani. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en zor hangisini seçerdinini oynadık. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz ve bundan bir tane daha gelsin diyorsanız aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın, hepinizi bekliyoruz. Şu videoları da izlemeyi unutmayın. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.